Merhaba. Bugün seninle Kuşeyri'nin Risalesinden iki etkileyici Sufi ismin düşünce dünyasına biraz daha yakından bakacağız.
Hı hı.
Biri Belh'ten Semerkant'a uzanan hayatıyla Muhammed bin Fadıl el-Belhi, diğeri de Mısır'ın önemli isimlerinden Ebu Bekir Ahmed bin Nasr el-Zakkak el-Kebir.
Evet, iki büyük isim.
Bu kaynaklardaki hani o bilgelik kırıntıları var ya, onları özellikle manevi yolculuk ve dindarlık anlayışları üzerinden senin için derledik diyelim.
Güzel.
Amacımız şu: yüzyıllar öncesinden gelen bu içgörüler bakalım bugün bize ne diyor, ne fısıldıyor?
Evet, bu isimler şey konusunda yani bilgi, amel yani eylem demek, ihlas, samimiyet ve dünyadan yüz çevirme gibi konularda hakikaten çok çarpıcı fikirler ortaya koymuşlar.
Hı hı.
Onların bu manevi yola dair bakış açıları yani perspektifleri sadece geçmiş için değil, bugünün insanı için de bence çok düşündürücü. Asıl ilginç olan da bu zaten, bu fikirlerin zamanı aşan yanı.
O zaman Muhammed bin Fadıl'la başlayalım, ne dersin?
Olur, başlayalım.
Belh'ten sürülmüş, Semerkant'ta yaşamış, Abu Osman el-Hiri'ye bir mektup yazıyor ve orada ahiretteki bedbahtlığın üç işaretinden bahsediyor.
Evet.
Neymiş onlar? Bildiğiyle amel etmemek bir, yaptığı işte yani amelinde ihlas olmaması yani o içtenlik, Allah rızası niyeti olmaması.
İkincisi de bu.
Ve üçüncüsü de hani o salihler yani iyi, erdemli insanlar var ya, onların yanındasın ama onlara saygı duymuyorsun. Yüzlerce yıl önce yazılmış bunlar. Sence bugün yani günümüz dünyasında nasıl yankılanıyor?
Çok iyi bir soru. Yani zaman değişti, koşullar değişti tabii ama sanırım bu üç mesele insanın iç dünyasındaki o temel gerilimleri yansıtıyor hala. Yani bilmekle yapmak arasındaki, yapmakla samimi olmak arasındaki, bir de çevreyle ilişki, hani etkilenmekle değer vermek arasındaki denge.
Anladım.
Kaynakta Ebu Osman'ın ona insan sarrafı demesi boşuna değilmiş demek ki. Yani insanların içini okuyabiliyor adeta.
Evet, ilginç bir tabir.
Bu üç işaret doğrudan kişinin içsel tutarlılığına ya da işte tutarsızlığına dokunuyor aslında.
Peki ya İslam'ın gerilemesiyle ilgili söylediği dört sebep var. O daha da çarpıcı sanki.
Evet, o da var.
Bildikleriyle amel etmeyenler, bilmedikleriyle amel edenler, bu da ilginç. Bilmediklerini öğrenmeyenler ve hatta başkalarının öğrenmesine engel olanlar. Bu sanki sadece geçmişe yönelik bir eleştiri değil de daha çok bir uyarı gibi değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle bir manifesto gibi adeta. Fadlı burada şunu söylüyor gibi, manevi ve entelektüel bozulma tek boyutlu değil.
Yani bilgiyi görmezden gelmek kadar bilgisizce hareket etmek de, öğrenmeyi reddetmek de, hatta bilginin yayılmasına engel olmak da hepsi aynı derecede yıkıcı.
Hı hı.
Yani bilgiyle kurulan ilişkinin dürüstlüğü, sorumluluğu. Çok katmanlı bir uyarı bu. Hele şeyi kıyaslaması, Kabe'ye yapılan o fiziksel yolculuk var ya, onunla insanın kendi kalbine yapması gereken içsel yolculuğu kıyaslaması, bu yani dışsal ritüellere takılıp içsel dönüşümü kaçıranlara yönelik çok güçlü bir sorgulama bence.
Evet.
Bayağı sarsıcı.
Gerçekten öyle. Şimdi Mısır'a geçelim mi biraz da? Zakkak el-Kebir'e, o da Mısır'da çok etkili bir isim.
Geçelim.
Hatta vefat edince Kettani ne demiş? Sufilerin artık Mısır'a gitmek için bir sebebi kalmadı. Yani o kadar önemli.
Evet, evet. O söz çok şeyi anlatıyor onun konumu hakkında.
Onun şu sözü de çok net. Fakirliğini takva ile birleştirmeyen haram yemiş olur. Şimdi buradaki fakirlik ve takva tam olarak ne demek Sufi geleneğinde?
Şöyle diyelim, Sufilikte fakr yani fakirlik sadece hani parasızlık, mal mülk sahibi olmamak değil, ondan öte öncelikle Allah'a karşı derin bir muhtaçlık hissi, manevi bir tevazu, bir adanmışlık hali aslında.
Anladım, daha içsel bir durum.
Aynen. Takva ise genellikle Allah'a karşı sorumluluk bilinci, haramlardan kaçınma, etik duyarlılık olarak çevriliyor. Zakkak işte bu derin içsel hali yani fakrı doğrudan dürüst ve sorumlu bir yaşamla, takva ile bağlıyor. Yani diyor ki biri olmadan diğeri eksik kalır. Hatta manevi anlamda yanlış yola saparsın. Haram yemek gibi çok keskin bir ifade kullanıyor bunun için.
Peki ya o İsrailoğulları çölünde askerden su içme hikayesi? O da bu hassasiyetimi gösteriyor. Devlet gücüyle ilgili bir durum sanki.
Aynen öyle. Tam da onu gösteriyor. Askeri yani devlet gücünün bir temsilcisi olarak görüyor ve ondan aldığı suyun kalbinde 30 yıl. Düşün 30 yıl ağırlık yapması bu dünyevi güçle, otoriteyle araya konması gereken mesafeye dair aşırı bir hassasiyeti gösteriyor.
30 yıl, evet.
Ve bu tür etkileşimlerin ne kadar uzun süreli derin manevi izler bırakabileceğini anlatıyor aslında. Dünyadan ve onun güç unsurlarından gerçekten kopmak, manevi saflığı korumak için ne kadar kritik. Bu hikaye bu soruyu sordurtuyor insana.
Peki toparlayacak olursak bu iki Sufi'nin düşüncelerinden senin için öne çıkan ana fikirler, yani süzülenler neler oldu?
Şöyle bir bakınca bence ilk olarak şu bilgi, eylem ve samimiyet üçgeni meselesi, bunu kurmanın zorunluluğu. İkincisi dindarlıktaki şekilciliğe, yüzeyselliğe karşı ciddi bir duruş var ikisinde de.
Evet, o çok net. Özellikle de Zakkak'taki o fakrın takva ile bütünleşmesi gereği.
Çok güzel özetledin. Hakikaten bunlar öne çıkıyor ve bu içgörüler yani sadece belli bir inanç yolunu takip edenler için değil bence, kendi etik veya manevi yolculuğunda olan herkes için çok değerli olabilir.
Nasıl yani?
Şöyle, Bilgiyle ilişkimizi, eylemlerimizin arkasındaki niyetleri, motivasyonu, hani o içtenlik iddiamızı, bunları sorgulamak için birer ayna gibiler. Kişisel bir yüzleşme için bayağı güçlü araçlar sunuyorlar diyebiliriz.
Ve o zaman sana, yani dinleyicimize üzerinde düşüneceği son bir soru bırakalım biz de, değil mi?
Olur, güzel olur.
Muhammed bin Fadl ne diyordu? İnsanlar kutsal mekanları görmek için çölleri aşıyorlar ama Tanrı'nın kendi içlerindeki işaretlerini görmek için kendi nefslerini, kendi benliklerini aşamıyorlar.
Evet, çok düşündürücü.
O zaman soru şu. Bugün sen kendi yolculuklarını bir düşün. Daha çok dışarıya mı yönelik bu yolculuklar? Yoksa kendi içine doğru bir keşif mi söz konusu? Acaba en derin, en gerçek keşifler hangi yönde seni bekliyor olabilir?